Evet. Boralo 1545 TR. Bak arkadaşım. Bu Granny 1545 skin'i böyle. Bir de oyunda göstereyim. Şimdi oyuna giriyorum. Arkadaşlar kısa bir video yapacağım. 3.47 olacak yani. Yani karakterimi tanıtacağım arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Bakın Granny 1545 skinim. Evet. Bunu hangi uygulama Minecraft uygulamasında yaptığımı sorarsanız göstereceğim. Evet. Karakterim böyle. Evet. Ben yaparım aga. Evet. Bir de oyunda görün arkadaşlar. Evet. Bir de beni oyunda görün. Neler yapacağımı bir görün bence. Evet. Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Ama şimşekleri çaktıracağım ama arkadaşlar Emam denen Minecraft uygulama mod var arkadaşlar. Boralo modu yazın, zaten çıkıyor. Zaten Mega TNT diyor. Mega TNT derken hani ben şimşek çaktırarak deliriyorum ya Granny 15 kabaş olarak. Bakın arkadaşlar. Bir muslu gaz var. Bir de portal var. Evet arkadaşlar. Lan Örs nerede? Lan Örs'ü ne yaptım ben? Lan Örs'ü ne yaptım? Abi lan Örs böyle kaybolamaz arkadaşlar. Örs bildiğin gitti yani. Evet. G ve şey G B Anvil Anvil arkadaşlar.
Evet. Tamam. Ölçü verdi arkadaşlar. Lan sen de buraya gel lan. Buraya gel. Arkadaşlar nereye doğru gidiyorum? Evet, skinimi de göstereceğim arkadaşlar. Skinimi göstereceğim. Dediğim gibi arkadaşlar kısa bir video yapıyorum. Abi oluşsana lan. Lan oluş. Arazi oluşturuluyor. Dünya oluşturuluyor diyor. Tam oluştu. Kardeş oluştu. Şşt. Alo, kimi diyor? <laughs> Kime diyor? <laughs> Evet. Arkadaşlar takılı kaldı. Evet. Arkadaşlar. Keşke Samet Karataş gibi evet videosu girseydim. Abi. Evet. Benim skinimi görmek ister misiniz? Arkadaşlar. Hayır. Evet. Benim skinim böyle. Arkadaşlar. Evet. Oğlum. Gaz. Oy! Oğlum. Lan öleceğim, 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 öleceğim. Kaç, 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 kaç. Gördünüz, gördünüz. Gördünüz. Kaç. Geliyorum. Hayır, hayır. Arkadaşlar ölüyordum, ölüyordum. Ölüyordum, ölüyordum. Arkadaşlar bir de skinimi göstereyim. Bak, bu araba 1545 TR. Bak. Arkadaşlar. Şimdi karakterimi göstereceğim. Şunu şöyle alayım. Bir de arkamı görsün arkadaşlar. Arkam böyle. Bak arkam böyle. Önüm ise şöyle. Önüm ise şöyle. Şöyle kardeşim. Skinim de böyle. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Bak. Sana uyarıyorum. Bak bu Granny 1545 ara sıra deliriyor arkadaşlar. Ara sıra deliriyor. Bak hareketlere bak, hareketlere. Bak ne yapıyor.
Evet arkadaşlar. Maalesef pek de özel gücü yok diyorsanız yanılıyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki de özel güçleri var. Beni yeterince tanıyamamışsınız. Ben Granny 1545. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Daha fazlasını istiyorsanız arkadaşlar, like açmayı ve abone olup bildirim açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye. Görüşürüz.